Bismillahirrahmanirrahim. Bismihi subhaneh ve in min şeyin illa yusebbihu bihamdih ve bihi nesta'in. 11. söz. Bismillahirrahmanirrahim. Ve'ş-şemsi ve duhaha vel-kameri izâ telâhâ ve'n-nehâri izâ cellâhâ ve'l-leyli izâ yagşâhâ ve's-semâi ve mâ benâhâ vel-ardı ve mâ dahâhâ ve nefsin ve mâ sevvâhâ feelhemehâ fücûrahâ ve tekvâhâ kad eflaha men zekkâhâ ve kad khâbe men dessâhâ İlâ âhirihi. Güneşe ve onun aydınlığına, onu izlediği zaman aya, dünyayı açığa çıkaran gündüze, onu bürüyüp saran geceye, göğe ve onu bina edene, yere ve onu yayıp döşeyene, her bir nefse ve onu her bir nefsi düzenleyene, ona hem kötülüğü, nefse hem kötülüğü hem de ondan sakınma yolunu ilham edene yemin olsun ki, nefsini maddi ve manevi kirlerden arındıran felaha, kurtuluşa erer. Onu günahlarla örten ise ziyana uğrar, zarar eder. Şems Suresi 1-10. Ey kardeş! Eğer hikmet-i alemin tılsımını, dünyanın yaratılışındaki gaye ve faydaların sırrını, insan aklının yeterince açıklayamadığı şeyi ve hilkat-i insanın, insanın yaratılışının muammasını, kapalılığını ve hakikat-ı salatın, namaz gerçeğinin rumuzunu, işaretlerini bir parça fehmetmek, anlamak istersen, nefsimle beraber şu temsili hikayeciye, şu küçük örnek hikayeye bak. Bir zaman bir sultan varmış. Servetçe onun pek çok hazineleri vardı. Hem o hazinelerde her çeşit cevahir, mücevherler, elmas ve zümrüt bulunuyormuş. Hem gizli pek acayip, şaşırtıcı defineleri, gizli hazineleri varmış. Hem kemalatça, mükemmellikçe sanayi-i garibede, benzersiz ve hayranlık uyandırıcı sanatlarda pek çok mahareti, ustalığı, becerisi varmış. Hüneri varmış. Hem hesapsız fünun-u acibeye, insanı şaşırtan fenlere, bilimlere marifeti, bilgisi ve ustalığı, ihatası varmış. Her konuda bilgisi varmış. Hem nihayetsiz ulûm-u bediaya, sınırsız güzel sanatlar ilimlerine ilim ve ıttılağı varmış. Bu ilimlerle ilgili bilgisi ve haberi varmış.
Her cemal ve kemal sahibi, her güzellik ve mükemmellik sahibi, kendi cemal ve kemalini, güzellik ve mükemmelliğini görmek ve göstermek istemesi sırrınca, o Sultan-ı Zişan, o şanlı sultan dahi istedi ki, bir meşher, sergi yeri açsın, İçinde sergiler dizsin. Ta nasın enzarında, insanların gözünde, bakışlarında, saltanatının haşmetini, büyüklük ve görkemini, hem servetinin şaşasını, parlaklık ve göz alıcılığını, hem kendi sanatının harikalarını, mükemmelliklerini, olağanüstülüklerini, hem kendi marifetinin, kendi ustalıklarının, bilgilerinin garibelerini, insanları hayrette bırakan, hayranlık uyandıran yönlerini izhar etsin, ortaya çıkarsın, göstersin. Ta cemal ve kemal-i manevisini, güzellik ve manevi mükemmelliğini iki vecihle, iki yönden müşahede etsin, seyretsin. Bir veçhi, bir yönü bizzat nazar-ı dekaik aşinasıyla görsün. İncelikleri gören bakışıyla bizzat kendisi görsün. Diğeri gayrın, başkalarının nazarıyla, gözüyle, bakışlarıyla baksın. Bu hikmete binaen, bu sebeple cesim, çok büyük ve geniş ve muhteşem bir kasrı, bir sarayı yapmaya başladı. Şahane, şahlara yakışır bir şekilde, bir surette dairelere, menzillere, yerlere, evlere taksim ederek, ayırarak, bölerek, hazinelerinin türlü türlü murassaatıyla, süslemeleriyle süslendirip, kendi desti sanatının, sanat elinin, sanatkarlığının en latif, en hoş, şirin, en güzel eserleriyle zinetlendirip, süsleyip, fünun-u hikmetinin, gaye ve faydalarla dolu fenlerinin, bilim ve sanatlarının en incelikleriyle tanzim edip, düzenleyip, düzelterek ve ulumunun, ilimlerinin asar-ı mucizekâraneleriyle, mucizeli eserleriyle donatarak tekmil ettikten, tamamladıktan sonra her bir taam, yiyecek ve nimetlerinin bütün çeşitlerinden en lezizlerini, lezzetlilerini cami, kendisinde toplayan sofralar o sarayda kurdu. Her bir taifeye, her bir topluluğa layık bir sofra tayin etti, belirledi. Öyle sehavetkârane, öyle cömertçesine, Öyle sanatpervarane, sanatkarlığına çok kıymet vererek bir ziyafeti âmme, umumi, genel, herkese açık bir ziyafet ihzar etti, hazırladı ki, güya her bir sofra 100 sanayi latifenin, hoş ve güzel ince sanatların eserleriyle vücut bulmuş, var olmuş gibi kıymetli, hadsiz, sınırsız nimetleri serdi. Sonra Aktar memleketindeki, ülkesinin her tarafındaki ahali, insanları ve raiyetini, ülke halkını seyre ve tenezzühe, gezintiye ve ziyafete davet etti. Sonra bir yaveri ekremine, en üstün ve kendine en yakın memuruna sarayın hikmetlerini, gaye ve faydalarını, özelliklerini ve müştemilatının içinde barındırdığı yapıların manalarını bildirerek onu üstad, öğretmen ve tarif edici, tanıtıcı tayin etti. Ta ki sarayın saniini, sarayın sanatkarını, sarayın müştemilatıyla, sarayda bulunan her türlü eklerle, inceliklerle, detaylarla ahaliye tarif etsin, tanıtsın ve sarayın nakışlarının rumuzlarını, işaretlerini bildirip içindeki sanatlarının, saraydaki sanatların işaretlerini öğretip derunundaki, derinliklerindeki manzum, nizamlı ölçülü murassalar, süslemeler ve mevzun, ölçülü nukuş, nakışlar nedir? Ve ne vecihle, ne yönden saray sahibinin kemalatına, mükemmelliklerine ve hünerlerine, ustalık ve becerilerine delalet ettiklerini, delil olduklarını o saraya girenlere tarif etsin, tanıtsın ve girmenin adabını, kurallarını, edeplerini ve seyrin, seyretmenin merasimini, törenini bildirip o görünmeyen sultana karşı marziyatı dairesinde onun istek ve rızasına uygun bir şekilde teşrifat merasimini, karşılama törenini tarif etsin, tanıtsın, açıklasın. İşte o muarrif, o öğretici, çok bilgili üstadın her bir dairede birer avanesi, birer yardımcıları bulunuyor. Kendisi en büyük dairede şakirtleri içinde, talebeleri içinde durmuş, bütün seyircilere şöyle bir tebligatta, duyuruda bulunuyor. Diyor ki, Ey ahali, ey insanlar, şu kasrın meliki, şu sarayın kralı olan Seyyidimiz, Efendimiz bu şeylerin izharıyla, meydana getirilmesiyle ve bu sarayı yapmasıyla kendini size tanıttırmak istiyor. Siz dahi onu tanıyınız ve güzelce tanımaya çalışınız. Hem şu tezyinatla, şu süslemelerle kendini size sevdirmek istiyor. Siz dahi onun sanatını takdir ve işlerini istihsan ile güzel olduğunu takdir edip onları beğenerek kendinizi ona sevdiriniz. Hem bu gördüğünüz ihsanatla, bu iyiliklerle, bu lütuflarla size muhabbetini, sevgisini gösteriyor. Siz dahi itaatle, itaat ederek ona muhabbet ediniz. Onu seviniz. Hem şu görünen inam ve ikramlarla, şu görünen nimetler ve cömertliklerle, ihsanlarla, iyiliklerle size şefkatini ve merhametini gösteriyor. Siz dahi şükürle ona hürmet ediniz. Saygı duyunuz. Hem şu kemalatının, mükemmelliklerinin asarıyla, eserleriyle manevi cemalini, manevi güzelliğini size göstermek istiyor. Siz dahi onu görmeye ve teveccühünü kazanmaya, ilgisini ve beğenisini kazanmaya iştiyakınızı gösteriniz. Kuvvetli arzunuzu, isteğinizi gösteriniz. Hem bütün şu gördüğünüz masnuat, sanatlı varlıklar ve müzeyyenat, süslü şeyler üstünde birer mahsus sikke, özel mühür, birer hususi hatem, özel mühür, özel damga, birer taklit edilmez turra, eşi benzeri yapılamaz birer mühür koymakla her şey kendisine has olduğunu, kendisine ait olduğunu ve kendi eseri desti olduğunu, kendi elinin eseri olduğunu, bizzat kendisi tarafından yapıldığını ve kendisi tek ve yekta, eşsiz, istiklal ve infirat sahibi, bağımsız ve tek başına olduğunu size göstermek istiyor. Siz dahi onu tek ve yekta, tek ve eşsiz ve misilsiz, benzersiz, nazirsiz, benzeri dengi olmayan, bihemta, eşi ve benzeri olmayan bir varlık olarak tanıyınız ve kabul ediniz.
Daha bunun gibi ona ve o makama münasip uygun sözleri seyircilere söyledi. Sonra giren ahali, giren insanlar iki güruha, iki bölüye ayrıldılar. Birinci güruhu, birinci bölüğü, kendini tanımış ve aklı başında ve kalbi yerinde oldukları için o sarayın içindeki acayiplere, hayret verici şeylere baktıkları zaman dediler: Bunda büyük bir iş var. Hem anladılar ki beyhude, boşu boşuna değil, adi sıradan bir oyuncak değil. Onun için merak ettiler. Acaba tılsımı, sırrı nedir, içinde ne var deyip düşünürken birden o muarrif, o tanıtıcı, öğretici üstadın beyan ettiği nutkunu, açıkladığı söylevini işittiler. Anladılar ki bütün esrarın, sırların anahtarları ondadır. Ona müteveccihen, ona yönelerek gittiler ve dediler: Esselamu aleyke ya eyyühel üstad. Sana selam olsun ey üstad. Hakkan, gerçekten şöyle bir muhteşem sarayın senin gibi sadık, doğru ve müdakkik, dikkatle hakikatleri araştıran bir muarrifi, bir tanıtıcısı lazımdır. Seyyidimiz, Efendimiz sana ne bildirmişse lütfen bize bildiriniz. Üstad ise evvel zikri geçen, başlangıçta anlatılan nutukları, söylevleri onlara dedi. Bunlar güzelce dinlediler. İyice kabul edip tam istifade ettiler, yararlandılar. Padişahın marziyatı dairesinde, padişahın istek ve arzuları çerçevesinde amel ettiler. Davrandılar, iş yaptılar. Onların şu edepli muamele ve vaziyetleri, onların şu saygılı davranış ve durumları o padişahın hoşuna geldiğinden, o padişah bundan hoşlandığından onları has, özel ve yüksek ve tavsif edilmez, özellikleri anlatılamaz diğer bir saraya davet etti. İhsan etti. Onlara iyilik ve cömertliklerde bulundu. Hem öyle bir cevvad-ı melike layık, sonsuz cömertlik sahibi bir krala layık ve öyle muti ahaliye, itaatkar insanlara şayeste yaraşır ve öyle edepli misafirlere, saygılı misafirlere münasip uygun ve öyle yüksek bir kasra, öyle yüksek bir saraya şayan, layık bir surette bir şekilde ikram etti, cömertlikte bulundu, daimi onları saadetlendirdi. Onlar devamlı olarak sonsuza kadar mutlu oldular. Mutluluk içinde yaşadılar. İkinci güruh ise, İkinci bölük ise akılları bozulmuş, kalpleri sönmüş olduklarından saraya girdikleri vakit nefislerine mağlup olup kendi istek ve arzularına yenik düşüp lezzetli taamlardan, yiyeceklerden başka hiçbir şeye iltifat etmediler, ilgi göstermediler. Bütün o mehasinden, bütün o saraydaki güzelliklerden, güzelliklere gözlerini kapadılar. Ve o üstadın irşadatından, yol göstermelerinden, doğru yolu göstermelerinden ve şakirtlerinin, talebelerinin ikazatından, uyarılarından kulaklarını tıkadılar. Hayvan gibi yiyerek uykuya daldılar. İçilmeyen fakat bazı şeyler için ihzar edilen, hazırlanan iksirlerden, kimyevi ilaçlardan içtiler. Sarhoş olup öyle bağırdılar, karıştırdılar, seyirci misafirleri çok rahatsız ettiler. Sani Zişan'ın, şanlı sanatkarın, yaratıcının düsturlarına, kurallarına karşı edepsizlikte bulundular. Saygısızlık yaptılar. Saray sahibinin askerleri de onları tutup öyle edepsizlere layık bir hapse attılar.